Biz bu kış ne okuyacağız? İşte tam olarak bu sorudan hareketle böyle bir video ortaya çıktı. Çünkü benim arkadaşlarım bu sabah şöyle bir WhatsApp mesajı aldılar. Şimdi de hem kendi önerilerimden hem de onların önerdiklerinden bir video yaptım ve bu sorunu çözmeye epey niyetliyim. Çünkü herkes bilir ki aralık ayı bir sonraki seneyi planlamakla geçer. Yeni yılda aslında bu planların hiçbirine uymamakla. Ama biz yine de yılmıyoruz ve planlarımızı yapmaya başlıyoruz. Kış bence kitap okumak için şahane bir mevsim. Ama ben şu sıralar inanılmaz iyi bir okuma ritmi içinde değilim. Sonbaharı zaten heba etmiş hissediyorum. O yüzden bari kış elimizde kalsın. O yüzden kitaplığı aşağı döktük sayılır. Bunların hepsinden ve çok daha fazlasından tek videoda bahsedeceğim. Ve istediğimiz kitaplara bence bu sene ulaşacağız. Hepimiz bu sene okuma ritmimizi geri kazanacağız. Hiç yoksa da yeniden kuracağız. Artık bu iş böyle gitmeyecek çünkü. İlk konu başlığımız klasikler. Bence Gogol'la başlayabiliriz bu kışa. Bir Delinin Anı Defteri, Palto ve Burun. Bu kitap aslında Gogol'un birçok öyküsünden oluşuyor. Aralarında benim en sevdiğim Palto. Palto'yu ben önce radyo tiyatrosu olarak dinlemiştim sanırım. Sonrasında kitabını okudum. İki türlüsünü de çok beğenmiştim. Burun da çok güzel. Bunun içinde bir sürü öykü var. Diğer öyküleri de güzeldi ama özellikle Palto'yu ve Burun'u ben çok beğeniyorum. Kış denince insanın aklına Rus romanları ve Gogol'un Paltosu kesinlikle geliyor. O yüzden okumadan edemeyiz diye düşünüyorum. Ben bu kitabı yazın okumuştum. Kışın dinlemiştim. Kışın dinlemek güzeldi. Karakterle beraber üşüyünce bayağı bütünselleşmişti <laughs> benim için. Ama yazın okumuştum ve Ağustos sıcağında burnumun üşümesine sebep olan kitap budur. O yüzden listenin başına hemencecik bunu ekliyoruz. Hemencecik diye bir kelime var mı ya? Emin değilim. İkinci kitabımızsa Yer Altından Notlar. Sanıyorum Türkiye'de en çok yarım bırakılan kitaplardan biri Yer Altından Notlar'mış. Neden böyle yapıyorsunuz? Kitap iki kısımdan oluşuyor. Bir kısmında daha çok karakterin içsel konuşmalarını görüyoruz. Daha durağan bir kısım. Diğer kısımda ise olaylar hakim. Ben bu kitabı lisedeyken okumuştum. Okumayalı çok uzun zaman oldu. Belki bu kış tekrar okurum. Ama bence çok güzel bir kitaptı. Neden böyle yaptınız ki? Bence bu kış ona bir şans verebilirsiniz. Hatta ben de yeniden şans vereyim. Sonra tekrar konuşalım. Belki ben de ikinci okumada sevmem ama ilk okuduğumda gerçekten çok sevmiştim. Böyle de post-itlerimde hemen yapıştırmışım zaten. Kar, kış, <laughs> kıyamet deyince insanın aklına ilk gelen kitaplardan biri. Aslında Jack London genel olarak böyle bir yazar zaten. Bir Kuzey Macerası da benim direkt bu listeyi yapmaya başladığımda aklıma gelen kitaptı. <laughs> Arkadaşlarımdan biri de Eylül. Bu kitabı önerdi. O yüzden bu listede olmayı kesinlikle hak ediyor. Bu kitabı anlatmayacağım çünkü zaten kısacık bir kitap. Biz ufak ufak başlayalım bu kışa. Öyle ağır kitaplardan başlamayalım ama okuduklarımız klasik de olsun derseniz Jack London iyidir. Bir diğer örneğimiz de şu an benim elimde bulunmayan ve çok küçükken okuduğum Beyaz Diş kitabı. Bunu da arkadaşım önerince listeye koymak aklıma geldi.
Belki ben de tekrar alır okurum. O yüzden bence bu listede de olmalı. Bir de Jack London'dan Demir Ökçe var yanımda. Ben bu kitabı bu sene TÜYAP Kitap Fuarı'ndan aldım. Okumadım. Bu kış okuma listemde yerini alacak. Eğer siz de alırsanız beraber okuruz. Hatta belki birlikte konuşuruz. Bunu da şöyle kenara koyuyorum. Tavsiye değildir. Yatırım <laughs> tavsiyesi değildir gibi bir şey oldu. Ama Jack London okunur. Bence Jack London kışın okunabilecek yazarlardan biri zaten. Hatta genellikle klasikler yazın değil kışın sanıyorum daha rahat okunuyorlar. En azından ben öyle tercih ediyorum. Son klasiğimiz ise Dorian Gray'in Portresi. Son klasiğimiz mi? Değil. <laughs> Benim evimde bulunan son klasiğimiz Dorian Gray'in Portresi. Ben bunu arkadaşımın büyük ısrarı sonucu aldım. Ama aynı ısrar okumama sebep olmadı <laughs> maalesef ki. Hala okuyamadım. Alalı bir yıl falan oldu. Bu kış inşallah okuyacağım. Zaten listeye bu kitabın eklenmesinin sebebi de yine arkadaşım. Okuyacağım söz. <laughs> Siz de okuyun. Güzelmiş. Bir fikrim yok açıkçası. Umarım güzeldir. Sonra yine arkadaşlarımın önerdiği iki kitap daha var bahsetmek istediğim. Biri Shakespeare'in Kış Masalı kitabı. Diğeri de Homeros'un Kızı. Ben bunları okumadım ama listelerimize ekleyebilir miyiz? Ekleriz. Ben arkadaşlarıma güvenirim. Hepsi de edebiyatçı <laughs> insanlar. Bu bir kitap tavsiye videosu değildir. Bu biz bu kışın ne yapacağız sorusuna çözüm videosudur. Bence olayı çözdüm. Ha biz klasik okumak istemiyoruz. Kışa da yavaş yavaş başlayalım. Öyle roman okuyamıyoruz. Bizim zaten okuma ritmimiz yok derseniz ve bir öykü kitabı isterseniz bence Şermin Yaşar okumak için güzel bir mevsim kış. Sonbaharda da güzel giderdi ama kış videosu yaptığımız için burada olacak. Göçüp Gidenler koleksiyoncusu bence bu kış okuyabileceğiniz güzel kitaplardan biri. Ben de daha fazla Şermin Yaşar kitabı okumak istiyorum bu kış. Bakalım, bilmiyorum. Ve tabii ki araya iki tane çocuk kitabı koydum. Çünkü ben Sevde Dilruba'yım ve çocuk kitabı öneririm. Bunlardan ilki Alma ve Yedi Canavar. Alma ve Yedi Canavar'ı daha önce anlatmıştım. Bununla ilgili Reels'larım var. Bulamazsanız bana yazın ama var. <laughs> Biraz eski olabilir. Alma ve Yedi Canavar aslında depresyonla alakalı bir kitap. 7 canavarla depresyonun 7 evresini anlatıyor. Bence çok güzel bir çocuk kitabı ama çocuklar için uygun mudur bunu bilemem. Çünkü depresyonla mücadele eden bir çocuk için çok iç ferahlatıcı bir kitap olmayabilir. O yüzden tabii ki ebeveyn gözetiminde okunmasını ya da önce ebeveynlerin okuyup çocukların okumak isteyip istemeyeceğini onların karar vermesini öneriyorum. Ama ben bir yetişkin olarak bu kitabı gerçekten çok beğendim. Özellikle ben çizim tarzına ve tasarım tarzına da bayılmıştım. Çünkü inanılmaz bir mavilik hakim ve bence çok güzel.
Koyduk kenara. İkinci kitabımızsa Öte Orman. Ben sanıyorum bunu Ocak ayında okumuştum zaten. Geçtiğimiz kış okuduğum kitaplardan biriydi. Öte Orman, ablasını kaybeden bir çocuğun farklı bir dünyaya, Öte Orman'a gitme hikayesini anlatıyor. Burası fantastik bir dünya gibi düşünülebilir. Karakterimiz zorbalıkla mücadele etmeye ve bir yas süreciyle mücadele etmeye çalışıyor. Öte Orman bence diliyle, anlatısıyla güzel bir kitap. Aynı zamanda güzel bir kış kitabı. O yüzden bu kış listenize eklerseniz bence şahane olur. Bu arada bahsettiğim kitaplar kış temalı kitaplar değil. Kışın daha rahat okunacak kitaplar. Buna ileride daha çok değineceğim ama şöyle ki her kitap her mevsimde okunmuyor. Bazı kitaplar çok yoğun oldukları için, bazı kitaplar çok kalın oldukları için, bazı kitaplar konuları, temaları o mevsime uygun olmadığı için bazı mevsimlerde daha kolay, bazı mevsimlerde daha zor okunabiliyor. Buna inanmıyor olabilirsiniz ama ben farklı mevsimlerde farklı tarzda kitaplar okumayı seviyorum. Bunlar benim kışın okumayı seveceğim tarzda kitaplar. Bir sonraki başlığımızsa çağdaş kitaplar. Aslında biz bu kadar klasik okumak istemiyoruz. Çocuk kitapları da sarmıyor. Bize artık çağdaş, yeni kitaplar önerir misiniz derseniz bilmem. <laughs> Bu konuda aslında benim hazırladığım listede pek bir kitap yoktu. Ve arkadaşlarım epey uzun bir liste hazırlamışlar. Şuraya kitapları koyuyorum. Bu kitaplar arasında bende iki tanesi var. Biri Semerkant. Semerkant'ı ben sanıyorum 2 ay önce okumaya başladım ama yarım bıraktım ve bıraktım. Yani Aralık ayında okuyacağım inşallah ve bitirmeyi planlıyorum ama uzun zamandır okumuyorum. Çok güzel bir kitaptı. Benim bırakma sebebim fuarın başlamasıydı. Fuarda 10 gün boyunca kitaplarla beraber olduğumuz için ve standta bir sürü çocuk kitabı okuduğum için, eve geldiğimde de kitap okumaya halim hiç kalmadığı için Semerkant'ı okuyamıyordum. 10 gün boyunca okumayınca da aramıza bir soğukluk girdi. Ama aslında çok güzeldi. Bitirmeyi çok istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Artık Aralık'ta umarım yeniden bir araya geliriz. O yüzden bu kitabı öneriyorum. Çünkü şu ana kadar okuduğum yere <laughs> kadarki kısmı güzeldi ve iki arkadaşımdan aynı anda kışın okunacak kitaplar listesinde tavsiye edildi. Diğer bir kitabımızsa Kehribar Geçidi. Bu arada şuradakiler arkadaşlarımın önerdikleri. Onlara bakabilirsiniz. Hiçbirini okumadım. Belki benim listeme de eklenirler. Kehribar Geçidi'ni 2 yıl önceki fuarımda satın almıştım. O zaman yeni çıkmıştı. Ama hala okumadım. Bekliyor kitaplığımda. Bir ara okurum. Umarım. <laughs> Koydum kenara.
Yok biz bunları da sevmedik, bize biraz popüler kitaplar öner derseniz ya da daha genç kitaplar, genç edebiyat kitapları öner derseniz şöyle iki tane tavsiyem var. Biri Cinder. Cinder görmüşsünüzdür. Artık kapağı değişti ama bendeki bu versiyonu ve ben bu versiyonun kapağını daha çok beğeniyorum, <laughs> üzgünüm. Cinder aslında Cinderella masalının değiştirilmiş, daha bilim kurgusallaştırılmış hali diyebiliriz. Birçok popüler genç kitabının aksine ben dilini, anlatısını aslında çok beğenmiştim Cinder'ın. Çünkü orijinal masalına sadık kalıp bunu daha modern, daha bilim kurgusal ve daha fantastik bir şekilde anlatıyor. O yüzden ben devam kitaplarını merak ediyorum. Epey bir devam kitabı var ama bende iki tane daha var. Scarlet ve bir tane daha bilmiyorum hangisi. Ana 3 kitap var galiba. Hiçbir fikrim de yok. <laughs> Zamanında almışım. Kitaplığımda duruyordu. Ben de kışın okudum bunu. 2024 kışında. Ocak, Şubat öyle bir yerlerde okudum galiba. Hiç de emin değilim. Ama güzeldi ve devam kitaplarını okuyabilirim. Bence eğer daha popüler bir kitap okumak istiyorsanız ve daha akıcı bir kitap okumak istiyorsanız Cinder iyi bir örnek. Bir diğer örneğimiz ise Dan Brown kitapları. Dan Brown kitapları zaten inanılmaz akıcı kitaplar, sürükleyici kitaplar. Böyle bir başlarsınız ve biter yani. Da Vinci Şifresi, Melekler ve Şeytanlar hepsi öyledir. İhanet Noktası direkt olarak kışın orta yerinde <laughs> geçen bir kitap. Zaten yanlış hatırlamıyorsam Kuzey Kutbu'nda ya da Antarktika'da geçiyordu. Hatırlamıyorum. Yıllar oldu ben okuyalı. 2016 yılında okumuştum. O zaman 8. sınıfa gidiyordum. <laughs> O yaşlarda okumanızı tavsiye eder miyim bilmiyorum. Etmeyebilirim. Okuma geçmişinize bağlı bu biraz. Ama benim okuyabileceğim bir kitaptı ve okurken rahatsız olmadığım bir kitaptı. Yine de içinde artı 18 sahneler olduğunu belirtmek isterim. Onu söyleyeyim. Yani bu bir çocuk kitabı kesinlikle değil. Kesinlikle bir yetişkin kitabı. Akıcı bir kitap. Daha fazla sevdiğim Dan Brown kitapları var mesela Melekler ve Şeytanlar ve Da Vinci Şifresi daha güzeldi. Ama bu onlara nazaran daha kış kitabı. Ve güzel bir kitaptı ya. Dan Brown okumadıysanız hiç bundan başlayabilirsiniz. Çünkü ben bundan başlamıştım ve pişman olmadım. Koydum kenara. Ve Agatha Christie'ler. Ben çok iyi bir Agatha Christie okuru değilim. Ama bilirsiniz ki polisiye dendiğinde, suç romanı dendiğinde akla ilk Agatha Christie gelir. Ben Zehri Kim Verdi'yi ve Cesetler Merdiveni'ni okumuştum. Bu iki kitap da güzeldi. Özellikle Zehri Kim Verdi bence daha güzeldi Cesetler Merdiveni'nden.
Daha popüler Agatha Christie kitapları var. Benim de bu kış okumak istediğim kitapları var. Ama okumadım, bilmiyorum. Agatha Christie bence kışın okumak için iyi bir yazar. Çünkü bir anda başlarsınız ve böyle bir günde biter. Bir oturuşta bitirebilirsiniz. Bunlar sürükleyici romanlar. O yüzden okuma ritminizi kaybettiyseniz de bence iyi bir seçenek olur. Sonunun ne olduğunu merak edeceğiniz için, katilin kim olduğunu merak edeceğiniz için ve çözmek isteyeceğiniz için bence bayağı keyif alırsınız. O yüzden listenize Agatha Christie ekleyin. Özellikle Zehri Kim Verdi'yi ekleyin demiyorum. Diğer kitaplarını okumadığım için. Daha çok dikkatinizi çeken bir kitabı varsa onları da ekleyebilirsiniz. Ama bu yazar bazında bir tavsiyeydi ve değerlendirilir. Diğer kitabımız ise Dune. <laughs> Dune okumak gibi bir niyetiniz varsa, Dune aldıysanız ve ben bunu ne zaman okuyacağım diye düşünüyorsanız şimdi tam zamanı. Çünkü Dune yazın okunmaz. Asla böyle bir hata yapmayın. Dune çöl gezegeninde geçiyor. Bütün bir gezegenin çöl olduğunu düşünün. İnsanlar susuzluktan atasözleri, şarkılar falan uyduruyorlar. Bütün kültür susuzluk üzerine kurulu, suyun yokluğu üzerine kurulu. Ben Kasım gibi bir ayda okumuştum Dune'u. Ama yine de okurken inanılmaz susuyordum ve böyle 1 litrelik bir bardakta yanıma su koyup <laughs> kitabı da öyle açıp o şekilde okuyordum. Kesinlikle yazın çekilecek çile değil. Bu yazarın aslında gücünü ve kabiliyetini gösteriyor. Yazar betimleme yapmada ve atmosfer oluşturmada şahane bir iş çıkarmış. Ama yine de yazın kendinize böyle bir şey yapmak istemezsiniz. Eğer Dune okumak gibi bir niyetiniz varsa şu an yapmak zorundasınız. Daha fazla beklerseniz ve mevsim değişirse o zaman size geçmiş olsun demek zorunda kalırım. Bütün bunlar dışında benim bu kış okuyacağım kitaplardan biri ise Hyunam-dong Kitabevi. Umarım böyle okunuyordur. Hiçbir fikrim yok. Bu kitabı Ocak ayında okuyacağımız kitaplardan biri olarak seçtik arkadaşlarımla. Mini minnacık bir okuma kulübü kurmak istiyoruz çünkü. Sadece şu an <laughs> kendimize açık. Ve bugünkü tavsiyeleri aldığım arkadaşlarım bu grupta olacaklar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu kitabı çok merak ediyorum çünkü inanılmaz baskı yaptı. Bu yılın en çok baskı yapan kitaplarından biri olabilir sanırım. Böyle bir istatistik hiçbir yerde <laughs> görmedim ama gerçekten çok fazla baskı yaptığını biliyorum. Ve herkesin elinde gördüm. Artık okumazsam çatlayacağım merakımdan. Nasıl bir kitap olduğunu az çok tahmin edebiliyorum ama yine de okumak istiyorum. O yüzden Ocak ayında elimde göreceğiniz kitaplardan biri de bu. Bunun dışında net bir şey söyleyemiyorum. Ocak ayımı daha planlamaya başlamadım.
2025'te toplam kaç kitap okumak istediğimi de planlamaya başlamadım. 2024'ün genel bir okuma değerlendirmesini görmek isterseniz yorumlara yazın. Bununla ilgili bir video çekerim. Ama 2024 benim için öyle şahane geçmemişti okuma konusunda. İyi kitaplar okudum ama çok fazla kitap okuyamadım. Yine de hedefime neredeyse yetiştim. Aralık ayında da birkaç kitap daha okursam hedefimi tamamlayacağım sanıyorum. O yüzden 2025'te kaç kitap hedeflemeliyim, ne okumayı hedeflemeliyim henüz karar vermedim. Ama bence artık kışın neler okuyacağımız konusunda aşağı yukarı bir fikrimiz var diye düşünüyorum. Umarım vardır. Umarım kış güzel geçer. Aralıktan <laughs> başlıyor aslında kış ama bana 2025'ten başlıyormuş gibi geliyor. Ve böyle. Siz kışın neler okumayı seversiniz? Hangi kitapları önerirdiniz? Ve bu kış hangi kitapları okumak istiyorsunuz? 2024 yılınız nasıl geçti? 2025'ten beklentileriniz ne? Hepsini yorumlara yazabilirsiniz çünkü yazılan her şeyi <laughs> okuyorum ve bundan inanılmaz keyif alıyorum. Bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Her türlü sohbet etmeyi severim ve tavsiye de alabilirim sizden. O yüzden 2025 yılında okuyacaklarıma karar vermemde bana yardımcı olursanız, önümüzdeki kış okuyacaklarıma karar vermemde bana yardımcı olursanız ya da yorumlarda birbirinize yardımcı olursanız harika bir şey olabilir bence. Bu kadar. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir.